Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler deyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün bebek battaniyesi başlayalım. Çok güzel bir örnek. Çok kolay, inanılmaz kolay arkadaşlarım. Hep beraber başlayalım inşallah. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Arkadaşlarım zincirimizi çekelim. Üzerine alt taban oluşturmuyoruz. Zincirin üzerine örneğimizi başlıyoruz arkadaşlarım. Evet, sanırım bu kadar yeterli. Arkadaşlar tığın başını alıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4. zincirin üzerine battım. Bu şekilde tığın başını aldım. Hepsini bir topladım. Yarım trabzan. Tığın başını aldım. Aynı boşluğun içerisine, zincirin boşluğuna bir yarım trabzan daha yapıp hepsini bir topladık. 1, 2, 3. zincirin üzerine battım. Bir sık iğne yaptım. Tığın başına aldım. Aynı boşluğun içerisine bir yarım trabzan. Tığın başına aldım. Aynı boşluğun içerisine tekrar bir yarım trabzan daha yaptım. 1, 2 atlıyorum. 3. zincirin üzerine bir sık iğne yapıyoruz. Tığın başına aldım. Sık iğne yaptığım boşluğun içerisine tekrar bir yarım trabzan, tığın başına aldım. Aynı boşluğun içerisine tekrar bir yarım trabzan daha yaptım. 1, 2 zincir atlıyorum. Hemen 3. zincirin üzerine bir sık iğne. Tığın başına aldım. Aynı boşluğun içerisine bir yarım trabzan, bir tane daha yarım trabzan yaptık. Bir sık iğne, iki yarım trabzan yaptık. Aynı boşluğun içerisine bu şekilde 1, 2 zincir atlıyorum. 3. zincirin üzerine bir sık iğne. Tığın başına aldım. Aynı zincir boşluğunun içerisine iki tane yarım trabzan yaptım. 1, 2 zincir atlıyorum. 3. zincirin üzerine arkadaşlarım hemen bir tane sık iğne. Tığın başına aldım. Aynı zincir boşluğuna iki tane yarım trabzan daha yaptım. 1, 2 zincir atlıyorum. 3. zincirin üzerine bir sık iğne, tığın başına aldım. Aynı boşluğun içerisine iki tane yarım trabzan yaptım. 1, 2 zincir atlıyorum. 3. zincirin üzerine bir sık iğne yaptık ve ilk sıramız bu şekilde.
Şimdi tekrar bakın 1 2 zincir çektim. Hemen örneğimizin arka yüzünü çevirdim. Arkadaşlarım, burada yapacağımız işlem altta yaptığımız işlemin tersini yapıyoruz. Yani burada ne yapmıştık? Bir sık iğne, iki tane çakma trabzan, yani yarım trabzan. İki yarım trabzan yapmıştık. Burada da bakın bir sık iğne, ikinci sık iğne, tığın başına alıyoruz. Aynı yuva içerisine bir yarım trabzan yaptık, kapattık. Bakın burada boşluklarımız var. Bir, eğer saymak istiyorsanız bir, ikinci değil üçüncü boşluğun içerisine bir sık iğne. Bu şekilde. Bir sık iğnemizi yaptık. Hemen ikinci sık iğneyi de yapıyoruz. Tığın başına aldım. Aynı boşluğun içerisine bir yarım trabzan. 1 2 atlıyorum. Üçüncü boşluğun içerisine bu şekilde bir sık iğne yapıyoruz. Bir alt sırada iki yarım trabzan yapıyorduk arkadaşlarım. İkinci sırada tam tersini yapıyoruz. İki yarım trabzan altta yaptık. Şimdi de iki sık iğne bir yarım trabzan yapıyoruz. Yani ters uygulama yapıyoruz arkadaşlarım. Tekrar bir sık iğne, ikinci sık iğne, bir tane yarım trabzan. Hemen burada bakın şu boşluklara batıyoruz. Eğer sayarsanız iki tane atlayıp üçüncüye. Birinci sık iğne, tekrar ikinci sık iğne, tığın başına aldım. Bir çakma trabzan, yani yarım trabzan. 1 2 atlıyorum. <clears throat> Üçüncü boşluğun içerisine bir sık iğne. Tekrar bakın bir sık iğne daha, tığın başına aldım. Bir yarım trabzan yaptım. 1 2 atlıyorum. Üçüncü boşluğun içerisine bir sık iğne, ikinci sık iğne, tığın başına alıyorum. Hemen bir tane yarım trabzanımı yaptım. 1 2 atlıyorum. Üçüncü zaten kenar zincirim. Hemen üzerine batarak bir sık iğne yapıyoruz. İkinci sıramızda bu şekilde arkadaşlarım. Şimdi tekrar bir tersini yapıyoruz. İki zincir çektik. Örneğimizin bir arka yüzünü çevirdim. Bakın burada yapacağım işlem ilk sıraya dönüş yapıyorum. İlk sırada ne yapmıştık? İki yarım trabzan, bir sık iğne. İkinci sırada iki sık iğne, bir yarım trabzan yapmıştık. Şimdi tekrar birinci sıraya dönüyoruz. Pardon, tığın başına aldım. Bakın ilk sık iğne boşluğumuzun içerisine bir yarım trabzan. Aynı boşluğa bir yarım trabzan daha. 1 2 atlıyorum. Üçüncü boşluğun içerisine bir sık iğne.
Tekrar tığın başına aldım. Bir yarım trabzan, tığın başına aldım. Aynı yuva içerisine bir yarım trabzan daha yaptım. 1, 2 atlıyoruz. Üçüncü boşluğun içerisine hemen bir sık iğne. Tığın başına aldım. 2 tane yarım trabzan yapıyorum. 1, 2 atlıyorum. Üçüncü tepe noktasına bir sık iğne. Tığın başına aldım. Aynı boşluğun içerisine 2 tane yarım trabzan yaptım. 1, 2 atlıyorum. Üçüncü boşluğun içerisine bir sık iğne, tığın başına aldım. Aynı boşluğun içerisine 1, 2 tane yarım trabzan yaptım. Bu şekilde. 1, 2 atlıyorum. Üçüncü tepe noktasına bir sık iğne, tığın başına aldım. Aynı boşluğun içerisine 2 tane yarım trabzan yaptım. 1, 2 atlıyorum. Üçüncü boşluğun içerisine bir sık iğne, tığın başına aldım. Aynı boşluğun içerisine 2 tane yarım trabzan yapıyoruz. 1, 2 atlıyoruz. Üçüncü zaten başlarken biliyorsunuz 2 zincir çekiyoruz. O boşluğun içerisine geçerek bir sık iğne yaptım. Bakın üçüncü sıramızda bu şekilde arkadaşlarım. Şimdi örneğimiz iki sıradan oluşuyor arkadaşlarım. İlk başlarken 2 yarım trabzan, bir sık iğne yapıyoruz. İkinci sırada 2 sık iğne, bir yarım trabzan yapıyoruz. Üçüncü sırada ilk sıramızda ne yaptıysak aynısını yapıyoruz. Şimdi dördüncü sıramız ikinci sırada ne yaptıysak aynı işlemi uyguluyoruz. Hemen iki zincirimi çektim. Görünen ilk sık iğnenin üzerine bir sık iğne. Aynı boşluğun içerisine bir sık iğne, tığın başına aldım. Hemen bir tane yarım trabzan yaptım. 1, 2 atlıyorum. Üçüncü boşluğun içerisine bir sık iğne. Tekrar bir sık iğne daha yaparak iki sık iğneyi tamamladım. Tığın başına aldım. Hemen bir tane yarım trabzan. 1, 2 atlıyorum. Üçüncü boşluğun içerisine bir sık iğne. Aynı boşluğa bir sık iğne daha. Yani bir altta yaptığımızın tersini yapıyoruz. Tığın başına aldım. Aynı boşluğun içerisine bir yarım trabzan yaptım. 1, 2 atlıyorum. Üçüncü. Üçüncü tepe noktasına bir sık iğne. Tekrar aynı yuvaya bir sık iğne daha, tığın başına alıyorum. Bir tane çakma trabzan yapıyorum. 1, 2 atlıyorum. Üçüncü boşluğa bir sık iğne, ikinci sık iğne, tığın başına alıyorum. Aynı boşluğa bir yarım trabzan daha yaptım. 1, 2 atlıyorum. Üçüncü tepe noktasına geçiş yaptım. Bir sık iğne yaptım.
İkinci sık iğneyi aynı boşluğa yaptım. Tığın başına aldım. Tekrar bir tane yarım trabzan, 1 2 atlıyorum. Üçüncü tepe noktasına bir sık iğne. Tekrar bir sık iğne, tığın başına aldım. Bir tane çakma trabzan. 1 2 atlıyoruz. Üçüncü burada kenar zincirimiz, hemen üzerine bir sık iğne yapıyoruz. Bakın. Örneğimiz hep bu şekilde devam edecek arkadaşlarım. Örneğim iki sıradan oluşmakta. Birinci sırada uyguluyoruz. İkinci sırayı yapıyoruz. Daha sonra tekrar ediyoruz. Birinci sıra, ikinci sıra, birinci sıra, ikinci sıra, hep bu şekilde devam edecek arkadaşlarım. Şimdi burada ne yaptık? İki sık iğne, bir çakma trabzan. İki zincirimizi çekelim. Şimdi burada tersini yapıyoruz. İki yarım trabzan, 1 2 atlıyoruz. Üçüncü tepe noktasına sık iğne. Tığın başına aldım. Aynı noktaya bir yarım trabzan, aynı noktaya bir yarım <clears throat> pardon, bir yarım trabzan daha, iki atlıyorum. Üçüncü tepe noktasına bir sık iğne. Tığın başına aldım. Hemen bir yarım trabzan, aynı yuvaya bir yarım trabzan daha yaptım. 1 2 atlıyoruz. Üçüncü tepe noktasına bir sık iğne. Tığın başına aldım. Aynı boşluk içerisine iki tane yarım trabzan. 1 2 atlıyorum. Üçüncü tepe noktasına bir sık iğne. Tığın başına aldım. Bir yarım trabzan, tekrar bir yarım trabzan daha aynı yuva içerisine. 1 2 atlıyorum. Hemen üçüncü tepe noktasına sık iğne. Tığın başına aldım. Bir yarım trabzan, tekrar bir yarım trabzan daha yaptım. 1 2 atlıyorum. Üçüncü tepe noktasına sık iğne. Tığın başına aldım. Tekrar yarım trabzan, aynı boşluğun içerisine bir yarım trabzan daha yapıyoruz. 1 2 atlıyoruz. Burada iki zincirimiz var. Boşluğuna geçerek bir sık iğne yapıyoruz. Arkadaşlarım, benim anlatabileceğim bu kadar. Gerçekten çok güzel bir örnek ve çok kolay bir örnek. Tekrar eden örneklerden bir tanesi. Bakarsanız gerçekten çok güzel ve ön yüzü, arka yüzü, iki tarafı da gerçekten çok güzel görünüyor arkadaşlarım. Bu şekilde bitmiş halini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada iki renk olarak yaptım. Gerçekten şahane oldu. Bakar mısınız? Örneğimizin ön yüzü bu şekilde.
Arka yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Çift taraflı kullanılabilir. Şahane bir battaniye oldu. Astarsız kullanabilirsiniz rahatlıkla. Gerçekten çok güzel oldu. Bakar mısınız yakından? Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlarım. Arkadaşlarım kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlarım. Abone olmak ücretsizdir. Yeni videolarda buluşmak, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.